Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu çok tatlı ve gerçekten kolay olan kırlent yapımını göstereceğim. Bu şekilde ön yüzü böyle gözüküyor. Arka yüzü de bu şekilde çiçek motifi gibi birleştirmemizi yaptık. Şuraya da küçük de olsa bir kurdele yaptık. Bu da bu kenarları birleştirmek için. Hani bunu yıkacak olursanız bu düğümü çözdüğünüzde daha kolay bir şekilde çıkartabilmeniz için. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız bu kenarlardan bu şekilde birleştirip komple dikiş yapabilirsiniz. Yani yürütme işlemini devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde kırlentimizi yapmış olacağız. Ve kullanmış olduğum ipten de bu kadar kaldı. 2 tane 100 gramlık ip kullandım. İpimin kalınlığı şu şekilde. Ve 3,5 numaralı tığ kullandım. Eğer garanti olmasını istiyorsanız 3 tane 100 gramlık ip alabilirsiniz. Kalınından bandana ya da herhangi bir şey de yapabilirsiniz. Dediğim gibi 2 yumak ipten bu kadar kaldı. Ve bu yastığınızın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre muhakkak değişecektir. Benim yastığım 55 santimdi. O yüzden çok fazla örmek zorunda kaldım. Yani 25 sıra boyunca devam ettim. Anca öteki türlü, yani anca öyle kapanabildi kenarlarından. Daha küçük olduğunda hiçbir şekilde bu kenarlar birleşmemişti. O yüzden aklınızda bulunması için söylüyorum. Yastığınızın büyüklüğü, küçüklüğü muhakkak ipin gidişatını değiştirebilir. Şimdi sizlerle birlikte kırlentimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örmüş olduğum kırlentte kendi ipi 2-4 arası tığ kullanın diyordu. Bu ipte de 2-3 arası diyordu ama ben 3,5 numara kullanacağım ikisinde de. Şimdi bu noktada kırlentimize başlarken sihirli halka yaparak başlayacağız. Sihirli halkayı da en basit hangisini yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben normal düğüm atıyor gibi yapıyorum ama bunu bu şekilde asılmıyorum ve burada tutuyorum. İlk olarak 1, 2 tane zincir çekiyorum. Ardından tığın başına doluyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle netleştirelim. Tekrar tığın başına dolayıp halkanın içine batıyorum ve 1, 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane daha. Yani toplamda baştaki zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yapmış olduk. Ve sadece bu noktada 3 tane zincir çekiyoruz ilk sırada. Tekrar 3 zincir çektikten sonra tığın başına doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum.
Ve 1, 2 defa da çıktım. Tekrar doladım. Tekrar sihirli halkanın içerisine 1, 2 defa. Tekrar doladım. 1, 2 defa. Yani toplamda 3 tane ikili trabzanım oldu. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. İlk ikili trabzanımı yaptım. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Üçüncü ikili trabzanımı da yaptım. Şöyle ipim kaçmasın diye birazcık asılıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincirimi çekiyorum tekrar. Tekrar bir daha ikili trabzanlar yapacağım. 1, 2 ve 3. Bakın 1, 2, 3 tane boşluğumuz oldu. Şimdi dördüncü boşluğumuzu yapacağız. Ama bunu da farklı bir şekilde yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Buradaki yapmış olduğum iki tane zincirin ikincisine batıp hepsini birlikte çıkartıp yarım trabzan yapıyorum. Ve ardından buradaki ipimi asılıyorum ve halkamı kapatıyorum. Bakın hepsi aynı boyutta olmuş oldu. Şimdi bir iki tane zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Aynı boşluğa bir daha batıyorum. Yani ikinci trabzanımı yapmış oldum. Bu arada buradaki ipimi de yürüteceğim. Şöyle tığın arkasına geçirelim. 3 tane ikili trabzanımı bir daha yaptım. Bu noktada 2 tane zincir çekiyorum. Çünkü kenar kısmı olduğu için. Şimdi tekrar tığın başına doladım. Bakın ipimi hala daha yürütüyorum. Geldim boşluğa battım. İlk ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Şu noktada bu biraz gevşemiş, bir dakika. Tamamdır. Üçüncüyü de yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Çünkü köşede olduğumuz için. Yani köşelere geldiğimizde 3 tane zincir çekeceğiz. Kenarlarda 2 tane zincir çekeceğiz. Tığın başına doladım. Aynı noktaya bir daha batıyorum biraz önceki boşluğa. Çünkü köşelerde artık arttırma yapacağız. 1, 2 ve tekrar 3. ikili trabzanımı da yaptıktan sonra kenar kısmı olduğu için 2 tane zincir çektim. Tığın başına doladım ve tekrar boşluğa gelerek 1, 2 ve 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Köşede olduğumuz için 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Tekrar kenara geldiğimiz için şu noktaya 2 tane zincir çekip köşe noktasına batıyorum. Şimdi bir üst noktaya çıktığımızda bunun mantığını daha iyi anlayacaksınız. 3 tane yaptım ve köşede olduğum için 3 tane zincirimi çektim. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar kenarda olduğum için 2 tane zincir çektim. Ve bakın başlangıç noktasına varmış oldum. Bu noktada ipimi kesebilirim artık. 2 tane zincir çektikten sonra köşe kısmına batıyorum. Ve 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bunu sadece birleştirmelerde yapacağız arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Tığın başına doladım ve buradaki yapmış olduğum iki zincirin ikincisine batıyorum ve tığın başına dolayıp yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimizi elde etmiş olduk. Bakın boşluk da var burada. Tekrar bir iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir daha batıyorum. İkinci ikili trabzan olmuş oldu. Şimdi üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çektim çünkü kenardayım. Kenar kısmında 2 zincir çekiyorum.
3 tane ikili trabzanımı çektim. Tekrar bakın 2 tane zincir çektim. Çünkü daha henüz köşeye yeni geldim. Bunu köşeye geldikten sonra 3 tane çekiyoruz zincirimizi. 2 ve 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane yaptıktan sonra tığın başına dolayıp aynı noktaya bir daha batıyorum. Çünkü köşedeyiz. Köşelerde arttırmamızı yapıyoruz. Bakın tamamlandı. Tekrar 1, 2 zincir. Çünkü kenardayız. Tekrar 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2. Çünkü hala daha kenardayız. Köşeye yeni batıyoruz. 1, 2 ve 3. Köşede olduğumuz için 3 tane zincirimi çektim ve aynı noktaya bir daha batıyorum. Örüntümüzü bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. İstediğimiz yastık boyutu ne kadarsa o kadar yapacağız. Zaten ölçüleri de ben size göstereceğim tamamlandığında. Bu şekilde istediğimiz boyuta ulaşıncaya kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yastık kılıfımı istediğim boyuta ulaşıncaya kadar ördüm. Şimdi kaç sıra yaptım ondan bahsetmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25 sıra yapmışım. Şöyle de ölçüsünü vermek istiyorum. Bu arada bloklama işlemi yapmadım çünkü zaten hali hazırda gergin bir şekilde kırlente dikmiş olacağız. Şöyle 55 santim oluyor. Tabii ki de bunu uzattığımız zaman, şöyle asıldığımızda daha da uzayacaktır. 61 santime kadar çıktı. Şimdi yastığımın boyutunu da vereyim sizlere. Zaten boyutla ilgili çalışmıyoruz. Yani santim olarak ölçmenize gerek yok. Bakın bu da 55 santim olmuş. Yani 55 santimmiş kırlentimiz, yastığımız. Bunu çapraz bir şekilde geçirdiğimizde bakın kenarlardan çok bir şey kalmayacak. Bakın şöyle tamamen kapatıyor olacak. Şöyle kenarlardan kapatıyor olacak. Böyle bu şekilde kapandığında yeterli miktarda olmuş oluyor. Şimdi sizlerle birlikte kenar kısımlarını nasıl birleştireceğiz o noktaya geçelim. Nasıl birleştireceğiz onu da göstereyim hemen sizlere. Bu noktada bilerek bitirmemiştim. Sizlerle birlikte bitirmek için. Şurada ipimi kesiyorum. Çünkü şu noktadan birleştirip geleceğim. Şurada bakın en son çıkmış olduğumuz ipin Şöyle hatta şu ipin çıkmış olduğu yerden pardon. Şöyle batırıyorum ve ipimi asılıyorum. Artık bu noktada düğüm atmış olduk. Bu ipimiz, yani buradaki ilmeğimiz hiçbir şekilde çözülmeyecek. Şimdi bu noktada birleştirecek olduğumuz yerde ipimi şöyle her zamanki gibi bir düğüm atıyorum. Ve şöyle kenarlarını eşitliyorum. Bu noktada çengel iğne de kullanabilirsiniz. Şöyle tamamdır. Tığımdan ipimi çıkartıyorum. Kenar kısmından şu şekilde batıyorum. Bakın başağın dış kısmından batış yaptım. Ben genelde bu şekilde birleştirme yöntemini çok seviyorum. Sizler de kendinize hangisi kolay geliyorsa onu yapabilirsiniz. Tekrar çıkarttım bu noktada. Çıkmasın diye sadece burada bir tane düğüm atıyorum. Ve hemen karşılığına denk gelen, bakın şu arada bir tane bırakıyoruz. Karşılığına denk gelen başağın dış kısmından tekrar bir daha batış yaptım. Şöyle kaydırıyorum. Bu başlangıçlar her zaman zor oluyor arkadaşlar. Zorlanmanız gayet normal. Ardından bir sonraki şöyle geçiriyorum ve sadece kaydırıyorum. Şöyle tel kaçtı. Tamamdır. Bir sonrakine batacağız. Bir sonrakine. Bakın burada kaydırma yapmışız. Buna biraz dikkat edersek iyi olur arkadaşlar. Mesela arada bir tane atlayabiliriz. Bu hiçbir şekilde sorun teşkil etmiyor. Önemli olan burada motiflerin kaymadan düzgün bir şekilde birleşmesi.
Bu şekilde birleştirmelerimizi yapıyoruz. Şöyle birazcık daha netleştireyim. Böyle motiflerimizden devam edeceğiz. 3 tane motif kalana kadar birleştirmemize devam edeceğiz. Aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız. Özellikle başlangıçta yapmış olduğum şu eşitlemeleri muhakkak yapın arkadaşlar. Aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız. Şimdi iki kenarı da birleştirip gelelim. Evet, şimdi kırlentimizin iki kenarını diktik arkadaşlar. Şöyle bu kenarını da diktim. Bu ipleri sonradan zaten gizleyeceğiz. Hiç sıkıntı değil. Ardından şu orta kısmından tutup şöyle asılıyorum. Şu kenarları eşitliyorum. Şimdi de şurada ve burada iki tane kenarımız olmuş oldu. Aynı işlemi, yani şuradaki yapmış olduğumuz birleştirme işleminin aynısını buradan da başlayarak, tabii ki de şuraları eşitleyerek, muhakkak eşitleyelim buraları. Sonunda da 3 tane kare kalıncaya kadar, şuraya gelinceye kadar, daha doğrusu şuradan şuraya gelinceye kadar ve şu 3 kare boş kalıncaya kadar iki kenarı da birleştirip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tarafı da diktik geldik. Şimdi yastığımızı şu şekilde deneme yapalım. Eğer yastığımızda geçiş yoksa, hatta bu denemeyi ilk ikisini yaptıktan sonra yaparsanız ilk iki kenarı daha sağlıklı olabilir. Şöyle geçirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de kırlentimizi tam anlamıyla geçirdik. Biraz zor geçiyor olsa da böyle olması gerekiyor. Çünkü bu motifin birazcık gergin durması gerekiyor ki kendisini çok güzel bir şekilde gösterebilsin. Bu noktada artık buraları birleştireceğiz. Buraları birleştirmeden önce de şurayı nasıl gizleyeceğiz, bu iplerimizi nasıl yürüteceğiz bundan bahsedeceğim. Şu noktada bir tane göstermek için deneme yaptım. Bakın şuradaki püskülü kestiğimizde tamamen şey olacak, düzgün gözükecek. Hatta içeride kaldığı için kesmeseniz bile olur. Bu noktada nasıl yürütüyorum ondan bahsedeyim. Şu şekilde asılıyorum ipimi.
Şu arka taraftan tığımı şöyle geçiriyorum. Biraz yakınlaştırayım. Tekrar gösteriyorum. Bu arka taraftan herhangi bir yerden şöyle tığımı geçirip asılıyorum. Aynı noktadan tekrar bir daha geçirip asılıyorum. Bunu iki defa aynı yerden yapmamın sebebi ufak çaplı da olsa bir düğüm yapıyormuş gibi oluyor. O yüzden aynı noktadan iki defa geçirmeye dikkat edelim ilkinde. Sonra şöyle biraz yürütelim. Şöyle üçüncüyü de yürüttüm. Üçüncüyü yapmış olduğum yerden tekrar bir daha aynı yerden bir daha geçiş yapacağım. Ve bu şekilde artık bu noktada ipinizi kesebilirsiniz. Gayet düzgün bir şekilde birleşmemizi yapmış olduk. Şimdi bu noktaları nasıl birleştireceğiz? Bu noktaları özellikle dikmedim arkadaşlar. Yani özellikle örmedim. Bu noktada ipimizi tekrar alıp normal bir şekilde zincir yapacağız. Ve ben buraya kurdele yapacağım. Tekrar tığımızı, ipimizi alıyoruz. Bu şekilde ipimi geçiriyorum. Ve normal istediğimiz uzunlukta ben iki kanatlı kurdele olacak şekilde zincir öreceğim. O boyuta ulaşıncaya kadar. Ölçüsünü de zaten sonradan veririm. Çünkü zincir sayısı sıkı yaptığınız zaman sıkı düşecektir. Yani küçük olacaktır. Gevşek gevşek yaparsanız da biraz daha zincir sayısı az olacaktır. O yüzden santim olarak uzunluğunu vermek en mantıklı yöntem. Bu şekilde zincirlerimizi yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zincirimi ördüm. Çok büyük bir kurdele istemediğim için şöyle asılmadan ölçümü veriyorum. Asılmamış halim 64 santim geliyor. Asılınca da 83 santim geliyor. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Normal düz bir zincir çektim. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir ekstradan bir şey yapmadım. Şöyle ipimi buradan kesiyorum. Bunu da asıldığımda düğüm atmış oluyorum zaten. 2 yumak ipimden 100 gramlık 2 yumaklık ipimden de bu kadar kaldı. Dediğim gibi hani içine ekstradan bir kılıf dikebilirsiniz. Yani şöyle çevirdiğimde içinde bazen süngerleri gözükebiliyor. Renkli sünger kullandıkları için. Bunu değiştirebilirsiniz. Şuradaki ipimizi de keselim. Bakın iplerini de temizledim. Gayet hoş bir şekilde gözüküyor. Şimdi bu köşe yerlerinden zincirimi geçireceğim. Dıştan içe doğru yapıyorum.
Aynı noktadan bir daha battım. Şöyle bir tarafını tutup asıldığımızda şöyle düğüm atalım. Sağlamlaştırmak için bir tane düğüm attım. Daha sonra ikisini birlikte tutuyorum. Şu uzun olanı şöyle alttan geçiriyorum. Kurdelemi yapıyorum. Şuraları da düzelttiğimizde şöyle hoş bir şekilde gözükecektir. İsterseniz sık iğne olarak da geçebilirsiniz üstünden. Ben bu şekilde kibar olmasını istediğim için, bir de geçirmesi kolay olacağından dolayı bu şekilde yaptım ve bıraktım. Şöyle dediğim gibi içerisinde düzgün bir kumaş olmuş olsaydı, yani süngerler gözükmemiş olsaydı daha hoş durabilirdi. Şu şekilde yastığımızı bitirdik. Umarım sizler için de çok faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü sizler gibi örgü sever arkadaşlarımıza bu videoların iletilmesi için çok önemli oluyor beğenmeniz. Ayrıyeten de abone olarak da destek olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.